İşte burada çok tatlı. Bu kötü adamın kedisiydi. Ama kötü adam, bakar mısınız, sadece ayağı şey olmuş, kopmuş yani. Neyse, başkalarına geçelim. Bunları hepimiz biliyoruz yani izliyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar şuraya bakın. Keloğlan'ın annesi işte. Keloğlan'ın evi. Bakar mısınız? Çok güzel evi var. Bu da Keloğlan. Böyle çok güzel. Keloğlan annesi.
Bak bak, Keloğlan var burada bak.
Bu da Keloğlan'ın eşi. Çok güzelmiş. Bu da at. Şimdi ata bineceğim. Çok çok güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Hadi sürprizimize geçelim. İlk önce bunu göstereyim sürprizimi. Arkadaşlar bakar mısınız ördeklere? Ya çok tatlılar. Bir iki taneler arkadaşlar. Aa, birinin arkasına gitti. Bir de burada. Çok güzel. İşte sürprizim buydu. Ben çok seviyorum ördekleri. İşte ben size ata bineceğim dedim. Şimdi biniyorum. Bence hangi ata binsem arkadaşlar? Siz kararınızı verebildiniz mi arkadaşlar? Ben kararımı veremedim. Çok güzeller. Bu turuncu, bu sarı saçlı. Ben bu turuncuya binmek istiyorum. Siz de yorumlarda yazın. Belki hangisini bineyim diye. Hangisi tatlı diye. Yorumlarda yazın. Ama ben turuncuya gideceğim. Ondan sonra sarıya geçerim. İkisine de geçeceğim. Ama ben şimdi turuncuya geçeceğim.